Bu evin hali ne? Aa, burada birisi var. Burada birisi var. Kim bu? Siz kimsiniz? Temizlikçi misiniz? E kim açtı size kapıyı? Evde birisi mi vardı?
Evet.
Aa, benim haberim yok sizden. Camları mı siliyorsunuz?
Evet, camları
Kirlenmiş mi çok?
Evet, çok güzel. Bu camın hali ne ya? Siz bu çevirecek misiniz? Hali misiniz?
Çok mu kirlenmiş camlar?
Evet.
Ama biz siliyoruz onu ama yine de kirleniyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Tamam, ben siliyorum.
Hadi siz güzelce temizleyin onu.
Tamam.
Ondan sonra yerleri süpürürsünüz, tamam mı? Sonra paspas yaparsınız.
Tamam. Ben bunu da sileyim.
Çok kirlenmiş mi camlar?
Evet, çok kirlenmiş.
Evet, çok kirlendi. Yaz bitti. Hep toz oldu her taraf. Onları güzelce silin. Sonra yerleri silersiniz. Ben size malzemeleri veririm. Süpürgeyi de veririm. Paspası da veririm.
Bıktım şeyden bu camları silmek için ya.
Ne yapayım? Çok kirleniyor.
Ne yapayım ben de?
Hadi güzel temizleyin bari o zaman. Güzel temizleyin de çabuk kirlenmesin.
Baba. Uyum yetişmiyor. Bir daha bundan sokayım da lazım olmuş.
Tamam, sıkın ondan siz. O cam temizleyici. Ben size malzemeleri getireyim şimdi. Yerleri süpürürsünüz. Sonra paspas yaparsınız. Tamam mı? Sonra etrafında tozunu alırsınız.
Niye şey bana kimi kirleniyor camlar bu?
Ya kirleniyor, dışarısı toz, ondan kirleniyor.
Bayağı toz.
Hadi bakalım, ben size malzemeleri getireyim. Hadi siz camları silin.
Of ya, temizlik temizmiyor artık. Bu hiç temizlik yapmıyor mu insanlar?
Kim yapmıyor mu temizlik?
İnsanlar.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Kirleniyor. Hadi siz devam edin. Devam edin. Çok daha çok işimiz var. Bir sürü işimiz var. Hadi sizi bekliyoruz.
Tamam ya, tamam. Bardağı konuşmayayım ben sizin. Bu bir şut. Allah, çok pis ya. Ben siliyorum, oradan
Evet, yerler pisleniyor. Çabuk pisleniyor. Kirleniyor yerler. Hep çöp oluyor. Ama biz süpürüyoruz onu yine, biliyor musun? Ama sen daha güzel temizliyorsun. Biz senin gibi temizleyemiyoruz.
Yani
Nasıl oluyor mu şimdi?
Gidiyorum.
Temizleniyor mu? Ama siz güzel temizlik yapıyorsunuz. Ondan ben sizi çağırıyorum sürekli.
Evet.
Siz çok mu güzel temizlik yapıyorsunuz? Hadi güzel süpürün, hadi güzel süpürün. Daha bir sürü yer var süpürülecek.
Güzel gidiyor bak. Bunun içinde pislikler. Ben bile bir şey.
Asiye Hanım,
Efendim.
siz çok güzel temizlik yapıyorsunuz. Ben beğendim sizin temizlik yapmanızı. Daha paspas yapacağız, tamam mı? Tamam, oraları alın. Ne oldu? Takıldı mı halıya?
Baba takıldı.
Dur, yardım ediyorum. Asiye Hanım, çay yapayım mı size?
Evet.
İçer misiniz?
İçerim.
Biraz yoruldunuz, mola verirsiniz, olur mu?
Hı hı.
Siz ne yapacaksınız ondan sonra? Yerleri mi sileceksiniz?
Evet.
Tamam, peki. Hadi siz başlayın, ben size çay yapayım.
Tamam. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Burada dudak var, onu temizleyeyim. Ya bana da çok temizlik yapıyorum. Bak kuşlar çıkıyor, kuş kuş. Kuşlar çıkıyor. Ya aramızda çok temizlik yapıyorum. Bana olmazsan kim temizleyecek bu evi? Hep pis içinde. Hep bunlar temizlemiyor mu? Bu adamlar çay yapacak ama bekliyor musun suyu? Yoruldum. Nerede kaldı bu? Aa, çok Aa, çok
Asiye Hanım, çayınız hazır. Hadi gelin biraz dinlenin.
buraya tutuldu.
Tamam, onları şey yaparız, kurularız, tamam mı? Hadi gelin siz.
Ah ben çok yoruldum. Biraz televizyona bakayım ne varmış. Açarım. Tamam. Televizyonda da hiçbir şey yokmuş. Değiştireyim ben de çarşıya. Neyse bunu kapatayım ben için çekelim. Ya bu adamların çay yanmış, çok sıcak yanıyorum eminim. İkinin yanan yanmış çok eşli. Bu adam çay yamasını bilmiyor. Ay çok eşli. Anne Temizleyeyim gideyim. Ben bir daha bu evi temizleyeceğim. Çok pis ev bu. Falan vermiyorlar. Şu bulaşıkları bırakayım gideyim ben. Madem güzelmedi. Her kira kira para kırım. Her kira para para kırım. Kira para kırım. Her kira para kırım. Her kira kırım. Kendi gidiyor. Hala kirli bu. Ya bu evi niye temizlik yapıyorum ben ya?
Asiye Hanım ne yaptınız? Bitti mi temizlik?
Ah, beyefendi bitmiyor.
Bitti mi bu temizlik? Niye? Çok mu kirli?
Çok korkuyorum.
Tamam, bir daha gelirsiniz, tamam mı? Hadi bırakın şimdi.
Para Asiye, hayır, para para. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye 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 bye.